Abi 07.
Otomobil Sporları Federasyonu'nun her yıl düzenlemiş olduğu Türkiye Off-Road Şampiyonası'nın bu yıl inşallah 4. ayağını Sakarya'da gerçekleştiriyoruz. Sakarya'mıza bu organizasyonu bu yılla birlikte 7. sefer yapmış oluyoruz. Gururunu yaşıyoruz. Başarıyla tamamlıyoruz. Organizasyonumuz 3 gün devam ediyor. <clears throat> Cuma, cumartesi, pazar. Cuma günü teknik kontrol, idari kontrol ve antrenman turlarıyla tamamlanıyor. Bugün cumartesi günü mukavemet etabı dediğimiz orman etabında şu anda yarışmacılarımız yarışıyor. Pazar günü de gösteri etabı dediğimiz seyir etabımızla inşallah günü tamamlayacağız. Türkiye'mizin değişik illerinden yaklaşık 18 araç, 36 yarışmacının katıldığı bir organizasyondayız. Bugünkü etabımız bizim mukavemet etabımız 4 etaptan oluşuyor. Yaklaşık 10 kilometre uzunluğunda yarışmacılarımız her etabı tek tur atarak çıkartıyorlar. 9.30-10 gibi yarışımız başladı. Akşam 5 gibi inşallah sağlık içinde bitirmeyi planlıyoruz. 10 kilometrelik etabımız yaklaşık 17 kapıdan oluşuyor. Yarışmacılarımız bu kapıları değmeden, şey yapmadan en kısa sürede tamamlamaya çalışıyorlar. İnşallah yarına arabalarını sağ salim ulaştırmış olup yarınki etabımızda da yarışma şansları bulurlar.